General Global. Yılın İnovatif Yazılım Çözümleri Markası.
Öncelikle herkese iyi akşamlar dilerim arkadaşlar. General Global, e, uluslararası para transferi yazılımları ve mobil uygulamalar geliştiren bir yazılım şirketi. E, önümüzdeki yıllarda bu anlamda e, yaptığımız çalışmalara büyük bir hızla devam etmeyi planlıyoruz. Ben lafı çok uzatmayacağım Orhan Bey.
Estağfurullah.
E, bu gecede emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle sizlere, Pınar Hanım, Ceyhun Bey, çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun efendim. Biz de Sayın Martin Scorsese gençliğine teşekkür ediyoruz. Bir Hollywood otoritesi gibi şık ve tatlı bir beyefendiye tanışmış olduk. Sağ olun efendim. Başarınızın devamını dilerim. Evet Pınar Altuğ Atacan.